Ve ilk düdük geldi. Maça Çaykur Rizespor başladı. Aldı topu. Karşısında Hayrullah var. Tyler Boyd sol ayak içeri doğru. Pohjanpalo ters vuruş. Okan. Umut Nayir topu kurtardı rakibinden. Umut baktı içeri, kaleye doğru dışarı gidiyor. Bir kez daha Fernandez son anda dokundu. Ronaldo Mendes içeri doğru. Diarra ayak koydu. Çıkmadan köşe vuruşunu işaret ediyor Yaşar Kemal Uğurlu. İşte pozisyon tekrar ekranlarda. Gedson Fernandes ortayı yaptı. Kafa vuruşu ve gol! Top ağlara gidiyor. on dördüncü dakika. Top ağlara gitti. Çaykur Rizespor bir sıfır öne geçiyor. Pohjanpalo. Oyun tekrar hareketleniyor. Top kaybı. Chiquinho vuruyor. Kaleci Gökhan. Aziz Behiç yerden Muhammed tek top. Yatarak müdahale Dabo. Faul beklentisi ama topu aldı Pohjanpalo. Pohjanpalo gidiyor. Ceza sahasında Pohjanpalo. Okan son anda uzandı. İkinci golü engelledi Okan Kocuk. Korner. Perez uzun mesafeli savunma arkasına, bayrak kalkmadı. Kontrol geldi. Vuruş kaleye doğru. Son anda savunma. Muhammed Gümüşkaya savunma arkasına sarktı ama vuruşu çizgiyi geçmiyor. Chiquinho bıraktı. Sergio Junior yerde kaldı. Sonrasında faul düdüğü geliyor. Serbest vuruş Giresunspor'un. Eren istediği gibi alamadı önüne. Flavio'nun baskısı. Umut dokundu. Chiquinho önünde kaldı sol kanata. Muhammed aldı. Dar açıda. Muhammed şık hareket. Yerde kaldı. Penaltı. Karar penaltı. İlk yarının son anlarında kırk beş artı ikide Yaşar Kemal Uğurlu beyaz noktayı gösteriyor. Gökhan kalesinde işaret geldi. Chiquinho bir bir. Chiquinho penaltıyı gole çevirdi. İlk yarının son anlarında skora denge geliyor. Cemali Boyd'a baktı. Çevresine baktı, kararsız kaldı. Pres sürüyor. Serginho topu kazandı. Aldı Serginho pası yerden. Kontrol Chiquinho ceza sahasından pası sağ kanata. Serginho baktı çevresine, geriye doğru Traore vuruyor ve gol!
Top ağlara gitti. kırk sekizinci dakika, ikinci yarıya golle başlıyor G Z T Giresunspor. Gerilerden geldi, ayak içi plase. Direğe çarpan top ağlara gitti. Uzun gönderdi. Kafa Hayrullah'tan topun indiği noktada Alper vardı. Taç Çaykur Rizespor'un. Şu anda Yaşar Kemal Uğurlu V A R odasını dinliyor değerli izleyenler. Fernandez içeri doğru Pohjanpalo bıraktı ceza sahası. Pong havalandırıyor. Bir kez daha kafayı vurdu. İkinci hamle. Kale ağzında Pohjanpalo vuramıyor. Sonrasında savunma. Topu uzaklaştırdı Giresunsporlu oyuncular. Beraberliğe yaklaştı Çaykur Rizespor. Şu anda maçın hakemi V A R odasını dinliyor. Tyler Boyd altı, ceza sahası ortası, savunma, top sekti havalandı. İkinci hamle yine savunma, kaleci alıyor. Kaleye doğru yöneldi ama kaleci Okan Kocuk kontrol etmeyi başardı. Aziz Bey içeriden Süleymanov sakladı topu, uzak mesafe, Süleymanov dışarı gidiyor. Chiquinho karşısında şimdi. Tyler Boyd üzerine gitti, ortayı yaptı, ceza sahası kafa savunmadan yükseldi, bir kafada top yere indi ama savunma uzaklaştırıyor. Tehlike geçmedi, Pong çevirdi, top sekti, penaltı beklentisi var. Oyunu devam ettiriyor hakem ve penaltı, penaltı. V A R odasını dinledi ve pozisyonu izleyecek Yaşar Kemal Uğurlu. V A R monitöründe izliyor şu anda Yaşar Kemal Uğurlu. Ve hayır diyor hakem. Penaltı kararını iptal ediyor Yaşar Kemal Uğurlu. Yaşar Kemal Uğurlu doksan dakikayı bitiriyor. G Z T Giresunspor Çaykur Rizespor'u iki bir mağlup ediyor.